Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Müthiş bir videoyla yine karşınızdayız. HanKer çiftinin birbirinden güzel görüntüleri yine herkesi hayran bırakacak. Aşk dolu kareleriyle yine her zamanki gibi gözleri kamaştırıyor. Bugün HanKer çiftine özel e, çok güzel paylaşımlar yapacağız ki yine severek izleyeceksiniz. Birbirine yakışan çiftimizin her zamanki gibi müthiş kareleri geliyor ki yine severek izleyeceksiniz. Ve daha da güzel görüntülerin gelmesini istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. HanKer çiftinden daha da güzel paylaşımlar yapacağız ve e, sabırsızlıkla bekleyen fanları gözünüz kulağınız bizde olsun. Çünkü sizler için mükemmel görüntüler paylaşmış olacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.